Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sizlerle bir şeyi bölüşmek istiyorum. Benim bu sakız sardunyam bayağı farklıydı. Yani bak rengi böyleydi. Görsünüz bununla artık bunların rengi demek olur hemen hemen aynı olmuş. Aslında öyle değildi. Böyleydi rengi. Böyle ve içinde hiçbir çizgileri falan yok idi. Şimdi aşılandı. Bundan aşılandı ama istemezdim aşılana. Çünkü bunun kendi güzelliği var. Bununsa kendi güzelliği. Bir de bunun açması gül gibi açır. Şu an yoktu. Ama çekirəm bazen ara sıra. Instagram sayfamda paylaşıyorum. Bak mesela bunu gösterim. Bu tomurcuğu gösterim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sanki güldü. Görüyor musunuz? Bakın. Ama istemezdim böyle aşılana. Bunu, bak böyleydi rengi. Daha belki de bundan biraz farklı. Şimdi hemen hemen aynı olmuşlar maalesef. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu da benim Serkan Sardunyam. Bayağı çeşitli, bende türleri çoktu. Bu kapının önündedir. Gözümün önünde. Bu sene yəqin ki saksısını dəyişəcəm. Toprağını dəyişəcəm. Artıq 2 sənədir bu toprakta, bu saksıdadır. Bəlkə də budarım da bilmiyorum. Ama budamaya heç əlim gəlmir. Gözəlliyi mahvetmek istemiyorum. Baksanıza arkadaşlar. Aynı onlar gibi ortasında o birisi gibi. Ortasında çizgiler oldu maalesef. Allah'tan bundan başka yere ekmiştim. Yəqin ki aşılanmaz. Onu ayrı əkərəm. Böyle arkadaşlar.